Güzel dostum. Evet. Efendim gördüğünüz gibi muhteşem yemekler. Çorbayı çok merak ediyorum.
Evet.
Şimdi içinde iri iri karnabaharlar, iri iri kereviz.
İnanılmaz lezzetli. Evet. Evet.
Muhteşem bir lezzet ve çok da kolay yapımı.
Un, krema ama müthiş lezzet. Sarımsak, soğan.
Mutlaka çok güzel olmuştur.
Ve aspir de çok yakıştı.
Tadacağım biraz sonra. Aspir mi?
Evet.
Üstüne. Peki hadi verelim o zaman tariflerimizi.
Üstüne. Verelim o zaman, hemen söyleyelim. Karnabahar çorbamız için bir küçük karnabahar kullandım. Bir kahve fincanı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, bir adet soğan, 2 diş sarımsak, bir adet kereviz, 2 yemek kaşığı un, bir tutam tuz kullandık. Suyunu ben göz kararı koydum ama sanırım 7 bardak civarı suyumuz yeter. Öncelikle soğanımızı ince ince doğradıktan sonra sarımsakla birlikte yağ karışımında iyice kavurduktan sonra içine karnabaharlarımı attım. Bir müddet daha kavurdum. İçine kerevizlerimi attım. Daha sonra suyunu dökerek karnabahar ve kereviz iyice yumuşadıktan sonra içerisine unumu incelterek çorbanın içindeki sudan aldım, karıştırdım ve sosumu içine döktüm. Biraz daha kaynattıktan sonra altını kapattım ve kremasını koydum. Kerevizin yapraklarıyla ve aspirle süsleyerek karabiber de koydum. Servise aldım.
Harika. Erkan içti, beğendi mi acaba?
Ben patates sandım onları ama değilmiş.
<laughs> Evet ama sen alabilirsin.
Patates sandım diyor. Görüntü öyle. Çektiniz mi?
Evet efendim.
Hemen tadıyoruz.
Hemen ardından kabak topları yaptık. Yarım kilo bal kabağı kullandım. Bir paket, 2 paket petibör püsküvi, 1 su bardağı ceviz içi, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 su bardağı Hindistan cevizi üzerine süslemek için kullandım. Ama ben birazını da susamlı yaptım. Öncelikle kabağımızı bir bardak şekerle iyice pişirdikten sonra, eğer çok sulu kalırsa bazı kabak çok su salıyor, suyunu biraz alabiliriz. Püre haline getirdikten sonra püsküvilerimi rondodan geçirdim ve içerisine püsküvi ve ceviz karışımını koydum. Elimde yuvarladıktan sonra da Hindistan cevizi, susam veya şam fıstığını bulayarak da servise alabilirsiniz. Afiyet olsun diyorum efendim.
Çok güzel.
Çok güzel gerçekten.
Ama içebilirsin dediğin her çorba sıcak geliyor. Herhalde dilim dilim yansın yara olsun böyle konuşamayayım diye.
Çorba adı üstünde sıcak olması gerekiyor. Çorba sıcak içilir.
Çorba sıcak içilir de bu haşlanmış gibiydi.
Ben reklam arası bir kase götürdüm. Gerçekten müthiş lezzetli bir çorba.
Muhteşem olmuş. Muhteşem.
Evde herkesin yapabileceği, çoluğuna çocuğuna mesela kerevizin tadını alamıyorsun. Neden? Karnabaharın da tadı var. Çocuklarımıza güzel bir yiyecek bence.
10 numara.
Vitamin deposu.
Harika.
Afiyet olsun efendim.
Vallahi çok beğendim. Favorilerim arasında girecek bir çorba.
Evet.
Bir de çok kolay yapımı.
Yapımı çok kolay. Benim çorbalarım hepsi kolay.
Herkes yapabilir.
Şimdi kitapta sanırım yanlış hatırlamıyorsam 18 çorba olması gerekiyor.
Heh.
Kitapta ne zaman geliyor Allah biliyor, <laughs> artık bilemiyorum ben.
İnşallah en kısa zamanda.
Benden çıkalı çok uzun zaman oldu çünkü. Hazırlanıyor sanırım. Orada da çok güzel çorbalar var. Tabii bu yok orada. Eklesem mi bilmiyorum.
Yok bu çorba. Keşke eklesen, çok güzel.
Gönderebilirim yani.
Vallahi bence ekle, inanılmaz lezzetli.
Evet.
Peki, evet Yılmaz'cığım, hedefler neler?